Canlarım herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LGS Aralık ayında çalışmaların nasıl olmalı, uygulaman gereken program nasıl hazırlanmalı ve sana çok güzel bir kaynak önerim var. Bunları konuşacağız. Öncelikle Aralık ayı geliyor. Hepiniz çok heyecanlısınız. Biliyorum bana çok fazla abla bize program yap, nasıl çalışacağımızı bilmiyoruz diyenler vardı. O yüzden size nasıl balık tutmanız gerektiğini öğreteceğim arkadaşlar. Size balığı vermeyeceğim. Size nasıl ders çalışma programı oluşturmanız lazım. Çok güzel bir teknikle anlatacağım. Videoya giriş yapmadan önce de eğer senin eksiklerin varsa ve bu eksiklerini en hızlı bir şekilde kapatmak istiyorsan ve bunları yaptıktan sonra hızlı net artışları istiyorsan sana çok güzel bir kaynak önerim var. Önce bununla başlamak istiyorum. Çünkü bu programı yaparken aslında bu kaynakları kullanman sana çok faydalı olacak ve en hızlı bir şekilde netlerini artıracaksın. KR Akademi'nin poster notlarını almanı öneriyorum. KR Akademi'nin poster notlarını ben geçen yıllarda da zaten öğrencilerime öneriyordum. Burada da öneriyordum. Ve LGS'de geçen yıllarda koçluğunu yaptım ve o kitapları kullanarak çok güzel bir şekilde ilerlemiş öğrencilerim vardı. Sen de onlardan birisi olabilirsin. Neden KR Akademi'nin LGS poster notlarını öneriyorum? LGS poster notları özel bir şekilde hazırlanmış. Her birinin ayrı poster notları var. Örneğin LGS matematik poster notlarında matematikle ilgili en önemli konu özetleri size poster notlarının içerisinde anlatılıyor. Çok güzel bir şekilde de görsel tasarımları var. İçerisinden de örnekler koyacağım. Bu görsel tasarımlara ek olarak sadece okumakta kalmıyorsunuz. Her LGS poster notunun üniteleriyle ilgili özel hazırlanmış konu anlatım videoları var. Bu konu anlatım videolarında poster notları aldığınızda arkadaşlar kare kodlarını okuttuğunuzda size anlatıyorlar. Oradan videolara erişebiliyorsunuz. Böylelikle aslında matematikte hızlı bir şekilde eksiklerini kapatmak isteyen bir öğrenciysen, mesela LGS için kendini bir kampa sokmak istiyorsan ne yapabilirsin? KR Akademi'nin poster notlarını alırsın. Bu poster notlarının önce matematik örneğin çarpanlar ve katlarda çok büyük bir eksiğin vardır. Posterde yer alan notları okursun. Sonrasında konu anlatımını izlersin, kare kodunu okutup ve sonrasında da test çözersin. Böylelikle çok rahat bir şekilde konuyu hızlı bir şekilde tekrar etmiş olursun. Çünkü konular birikiyor. Bir konuya oturup böyle günlerinizi harcayacak bir vaktiniz kalmadı artık. Çünkü bir yandan yeni konuları öğrenmeye de devam ediyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yapmanız gereken şey stratejik bir şekilde ilerlemek, verimli bir şekilde ilerlemek. Bu poster notların içerikleri de aslında en önemli noktaları size eğlenceli ve görsel bir şekilde sunmak için hazırlanmış. Böylelikle o notları okuduğunuzda, örneğin İnkılabı okuduğunuzda o üniteyle ilgili en önemli bilgilerin hepsine sahip oluyorsunuz. Sonra konu anlatımını dinliyorsunuz, pekiştiriyorsunuz ve böylelikle zaten hiçbir eksiğiniz kalmamış oluyor canlarım. KR Akademi'nin poster notlarını tekrar söylüyorum. Tüm öğrencilerime önerdim. Kendi bireysel koçluk yaptığım öğrencilerime de öneriyorum. Özellikle deneme analizlerini yaptıktan sonra hızlı konu tekrarlarına ihtiyaçları varsa ya da bir denemeye girmeden önce hızlı bir şekilde konu eksiklerini kapatmaları gerekiyorsa direkt oradan onlara sayfalar veriyorum ve sonrasında konu anlatımlarını izletiyorum ve böylelikle hiçbir eksikleri kalmıyor arkadaşlar. Siz de almak isterseniz linkten bakabilirsiniz. Çünkü bir yandan da size anlatacağım program şeklinde aslında zamanımızı verimli kullanıyor olmamız lazım. Zamanımızı bir tane konuya işte 10 gün 15 gün olacak şekilde ayırmamamız lazım. Çünkü bir yandan birinci dönem daha bitmediği için onları Çalışırken okulda da öğretmenlerimiz derslerini işlemeye devam ediyor. Sen bir yandan bir konuya 15 gün ayırırsan da diğer konulardan geri kalacaksın. O yüzden zamanını verimli kullanmayı öğrenmiş olman gerekiyor. Benim size hazırladığım program da aslında tamamen bunun özelinde. Şimdi gelelim programımıza. Programa gelmeden önce poster notlarının linkini aşağıya bırakacağım. Fiyatı da gerçekten çok uygun bir set olarak düşünebilirsiniz. Ayrı ayrı poster notlar geliyor. Oradan direkt satın alabilirsiniz canlarım. Şimdi asıl meselemiz, biz Aralık ayında nasıl ilerlemeliyiz? Notlarımı sizin için hazırladım arkadaşlar. Yapmanız gereken şey çok basit. Şimdi hemen son LGS 3 genel denemeni alıyorsun. En son çözdüğün 3 LGS genel denemesini alıyorsun değil mi? Onları aldın. Onların eğer cevap anahtarından kontrolünü yapmadıysan ne yapıyorsun? Hemen yapıyorsun. Ben size hep söylüyorum. İhmal edenler varsa da hemen hepsini bugün içerisinde kontrol ediyorlar. Matematikten kaç yanlışım var? Türkçeden kaç yanlışım var? Kaç doğrum var? Boşları neler? Bunların hepsini yazıyorsun. Son 3 genel deneme için söylüyorum. Bakın branş denemelerinden bahsetmiyorum. Son 3 LGS genel denemesini alıp önce analizini yapıyorsun. Çünkü buradan size eksiklerinizi direkt görebileceğiniz bir tablo oluşturma yönteminden bahsedeceğim. Sonra eksik oldun, yanlış yaptığın ve boş yaptığın konuları bir liste halinde yazıyorsun buraya. Örneğin bunu bir A4 gibi düşün. Birinci denemede, sondan üçüncü çözdüğün denemede yaptığın yanlışları yazıyorsun tek tek. Sonra sondan ikinci çözdüğün denemede yaptığın yanlışların konularını tek tek yazıyorsun. Ders ders. Ondan sonra da sondan birinci çözdüğün denemenin eksiklerini tek tek yazıyorsun buraya liste halinde. Sonra örneğin bakıyorsun matematikten sen 3 denemedir de aynı konudan yanlış yaptıysan o konuda çok büyük bir eksiğin var. O konuyu hemen kapatman lazım. O konu senin için birinci öncelikte. Örneğin bu üslü sayılar olsun ya da kareköklü ifadeler olsun. Sen 3 denemedir de ard arda kareköklü ifadelerde yanlış yaptıysan oturup o konuyu mutlaka çalışıp eksiklerini kapatman lazım. Yoksa LGS'de zorlanacaksın. Ondan sonra fen bilimlerinde yanlışlarına bakıyoruz ya. Mesela DNA ve genetik kod ünitesiyle ilgili hem birinci denemede hem üçüncü denemede yanlış yaptın. O zaman o konuda da hala bir eksiklikler var. Yani illa 3 tanesini de yanlış yapmana gerek yok denemede. Ama mesela 2 keredir yanlış yapıyorsan o denemede orada büyük bir eksik vardır. Orada büyük bir sıkıntı vardır. Eğer 3 denemedir de yanlış yapıyorsan orada çok çok büyük bir eksik ve büyük bir sıkıntı vardır. Burada deneme analizinizi nasıl yapmanız gerektiğini size anlatmaya çalışıyorum. Bakın aslında uygularsanız, uygulayarak yaparsanız direkt çok basit çıkıyor. Ondan sonra Türkçeden hangi konuları yanlış yaptın yazdın ya. Eğer yine 2 tane denemedir de 3 tane denemedir de aynı konuyu ard arda olacak şekilde yanlış yapıyorsan onlara böyle highlighter kalemler var ya, çiziyorsun. Çizdikten sonra aslında al sana eksik haritası. Tamamen sana özel. Sonra ne yapıyorsun ablacığım? Bu eksiklerini sıralıyorsun. İşte mesela pazartesi günü matematik çalışacaksındır. Salı günü Türkçe çalışacaksındır. Çarşamba günü yine matematik çalışacaksındır. Aldın analiz çizelgeni. Hemen 3 denemede de yanlış yaptığın konuya bakıyorsun, kareköklü ifadeler. Oturuyorsun ablacığım, ders çalışmana başlıyorsun. Kareköklü ifadelerle ilgili KR Akademi'den o poster notlardaki üniteyi okuyorsun. Okurken önemli noktaları kendine bir kağıda not ediyorsun. Çünkü orada önemli kurallar var. O kuralları bilmezsen soruları yapamazsın. Orada zaten size özet bir şekilde hepsini kaliteli bir şekilde anlattığı için onu okuduktan sonra kendine önemli noktaların notunu alırsan hiçbir eksiğin kalmayacak. Bana güvenebilirsin. Ondan sonra hemen ne yapıyorsun? Kare kodunu okutuyorsun. Oradan konu anlatımını izliyorsun. İyice pekiştiriyorsun. O konu anlatımı bittikten sonra ne yapıyoruz? Biz kolay kaynaktan çözüyoruz önce. Çünkü sen Bu konuda çok büyük bir eksik yaşıyorsun. Sen bu konuda orta değilsin. 3 denemede de yanlış yapıyorsan sen bu konuda tamamen başlangıç seviyesindesin. O yüzden oturup senin başlangıç seviye testler çözmen lazım. Ha, başlangıç seviye testlerini bitirdin. Ondan sonra orta seviyeye geçeceksin. Orta seviyeyi de bitirdin, sonra zora geçeceksin. Eğer sen sürekli yanlış yaptığın bir konuda bir anda zor konudan başlarsan, zor testten başlarsan maalesef ki hem motivasyonunu kaybedeceksin, hem ders çalışma isteğin gidecek, bir daha çalışmak istemeyeceksin. Çalıştığın sorudan, konudan verim almayacaksın. Bunu yapmana gerek yok. Kolay sorudan başla. Direkt kolay soru senin motivasyonunu da arttıracak. Kendine olan özgüvenini de arttıracak. Mesela matematik hep özgüven işidir arkadaşlar. Fen özgüven işidir. Bunları özgüvenle çözersiniz. Özgüveniniz olmadan bu derslerde fullemenizin gerçekten çok zor olduğunu size söyleyebilirim. Kendine inanarak ilerleyeceksin. Sonrasında sen testini çözdün ya. Aradan 2 hafta geçti. 2 hafta sonra branş denemesini çözüyorsun. İşte pazartesi matematiği çalıştın. Çarşamba yine matematik çalıştın. Arada Türkçe çalıştın mesela. Perşembe de yine Türkçe çalıştın. Kendi kendine ders çalışma kombinasyonları oluştur. Mesela bir sayısal dersle bir sözeli çalış. İşte matematik ağır bir derse, matematik gibi bir dersle örneğin din kültürü çalış. Bir tık daha kolay olabilecek bir ders. Ondan sonra Türkçe gibi bir ağır dersle mesela İnkılap çalışabilirsin. Ya da İngilizce çalışabilirsin. Evet, ikisi de sözel ama en azından seni çok zorlamayacak bir şey. Bunlar strateji arkadaşlar. Bunlar nasıl çalışmanız gerektiğini öğrenmeniz gereken yollar. Çünkü bunları bilmediğin takdirde oturup saatlerce masa başında dolaşmanın, masa başında bilgisayarda dolaşmanın, videoları izlemenin bir anlamı yok. Mesela birisi videoyla iyi öğreniyordur, birisi okuyarak iyi öğreniyordur. Ben her zaman okuyarak öğrenirim. Benim için bir şeyi sesli okumam çok önemlidir. Ben bir şeyi sesli okumadan öğrenemem. Sen de eğer böyle bir insansan ne yapacaksın mesela? Sana önerdiğim o kitabı gerçekten arkadaşlar, önerdiğim her kitabı da gönlüm rahat bir şekilde önerebilirim. Çünkü çok verimli bulmadığım hiçbir kitabı sizinle paylaşmıyorum. O poster nottan mesela verim alan bir öğrenciysen sen ne yapacaksın? O poster notlarındaki her bilgiyi sesli bir şekilde kendine anlatır gibi okuyacaksın. Ondan sonra üzerine videosunu izleyeceksin. Bu senin için bir pekiştirme olacak. Böyle böyle aslında başarılı olacaksınız. Böyle böyle bir şeyler oturacak. Yani bir gün çalıştım bıraktım diye bir şey yok. Yani bir gün sadece okuyunca da olmuyor. Onu belki 2-3 kere okuman lazım. Ne yapacaksın? Her yazılıdan önce ders çalışırken işte Türkçe yazılım vardır. Türkçe yazılısında konu çalışmasını nasıl yaparsın? Önce konuyu hızlı bir şekilde özetlersin. O özetlemeden sonra üzerine yazılıya hazırlık sorularını çözersin. Ondan sonra yetmediyse bir test çözersin tamamen eksik olduğun konuyla ilgili, değil mi? O yüzden işte bunlar mesela her yazılıdan önce konu özetlerini okuduğunu varsay. Sesli bir şekilde. Eğer okuyarak öğreniyorsan. Bu tekrarlar beynindeki sinaps bağlarını kuvvetlendirecek. Sen bir şeyi ne kadar çok tekrar edersen, ne kadar çok görürsen, onu ne kadar çok okursan beyninde daha fazla sinaps bağlantısı kurulacak. Bu da beyninde onu daha iyi bir şekilde öğrenmeni sağlayacak. Bunlar hep bilimsel şeyler. O görsel olarak tasarlanmış poster notlar sadece size işte havalı gözüksün diye değil arkadaşlar. Bir şeyin bizi motive edebilmesi için, bir şeyden motive olabilmemiz için bize görsel olarak da hitap etmesi lazım.
Sorularının da bize hitap etmesi lazım. Konu anlatımının da bize hitap etmesi lazım. Çünkü bunlar hitap etmediğinde sen ne motivasyon bulabiliyorsun, ne ders çalışmak isteyebiliyorsun. O yüzden kaliteli kaynak kullanımı çok önemli. Yani ben burada kitabın tasarımı çok güzel diye sadece size bunu önermiyorum. Kitabın tasarımı çok güzel. Bir kere seni içine çekiyor. Ondan sonra bir konuyu mesela hızlı bir şekilde özetlemeye ihtiyacın varsa oturup bir kitaptan kendin özet çıkartacağına sana özel hazırlanmış kitapta okursun. Onu 5 kere okursun. Bir özeti çıkarmaya ayıracağın vakti kullanmak yerine 5 kere o özeti okursun. Beynine yine sinaps bağlantısı kurulur. Yine o konuyu öğrenirsin. Sonra üzerine testini çözersin. Branş denemesini çözersin. Yani Aralık ayı geldiğinde bunları biliyor olmanız lazım. Bunları bilmeden bir öğrenci ders çalışmasın. LGS öğrencisi ders çalışmasın. Tekrar söylüyorum. Ben çok çalıştım. Ben çok çalıştım arkadaşlar. Benim LGS'de derece yapmamın sebebi ben çok çalışkan bir öğrenciydim. Ben hiçbir zaman pes etmedim. Siz de çalışacaksınız. Size sunulan kaynakları, size sunulan imkanları değerlendireceksiniz. Size anlattığım taktikleri uygulayacaksınız. Uygulamadan başarılı olamazsınız. Burada sadece bu videoyu izledin, kapattın, akşam oldu, yattın, öyle bir şey yok arkadaşlar. Geçeceksin masanın başına, dersini çalışacaksın, harekete geçeceksin. Eğer imkanın varsa o önerdiğim kitabı alacaksın mesela. O kitabı aldıktan sonra onun en sonuna kadar onu kullanacaksın. Sadece kitabı okumakla kalmayacaksın. Poster notları okumakla kalmayacaksın. Orada size konu anlatımını sunmuşlar. Onu da izleyeceksin. Oradan anlamaya çalışacaksın. Gerekirse kendine özetler çıkartacaksın. Bunları yaptıktan sonra zaten bir öğrencinin LGS'de derece yapması dünyanın en basit şeyi. Size söylüyorum. LGS'de derecede yaparsın. Benim gibi Amerika'da üniversitede kazanırsın. Sadece yapman gereken şey çalışmak, çalışmak, çalışmak. Verimli çalışmak. Aralık ayında bunları uygulayanlar herkesten 10 adım daha önde olacak. Size garanti ediyorum. Sizi çok seviyorum. Bence gerçekten açık ve anlaşılır bir şekilde oldu. Eğer sorularınız varsa, özellikle deneme analiziyle ilgili soruları olanlar yorumlara yazabilir. Anlaşılmadıysa size yardımcı olmak isterim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. KR Akademi poster notlarını almak istiyorsanız da aşağıya linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve ben size güveniyorum. Bu yolda beraberiz. Herkese başarılar diliyorum. Hoşçakalın.